Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, güne yine üzücü bir olay ile uyandık. Kurtlar bu gece bizim atın yavrusunu yemişler. Hatta iki kurttur belli, çünkü biri boyun kısmından yemiş, diğeri de karnından yemiş. Nasıl oldu? İşte onu deseniz, bizim at zaten otlarımız bitmiş. Şu aşağıda otlar biraz güzeldi. Ben de dün akşam gelirken orada bağladım. Zaten bizim çadır da şu yukarıda. O aşağıda bağladım. Dedim ki kendine otlasın. Akşam gelip götüreceğim çadırın yanına. Akşam oldu, amcama dedim amca gidip getireceğim. Dedi yok dedi, otlasın dedi, orada bir şey olmaz dedi. Zaten tay da baya bir büyümüştü. Dedi büyümüş dedi, hiçbir şey de olmaz dedi, burada güzel otlasın, günahtır. Sabah işte geldiğimizde baktık ki yemiş. Ama akşam baya bir köpekler hem havlıyordu hem de bir iki kere yukarı doğru gittiler. Ondan sonra da bu aşağıya geldiler. Aşağı gelince oradan artık kurdu uzaklaştırdılar. Ama yemiş. Biz de bunun iyiliği için biz de dedik otlar zaten yok, biz dedik her gün bu yukarıda bağlıyoruz. Günahtır, bir günde kendine aşağıda güzel güzel otlasın. Yani gerçekten bilseydim öyle kurtlar yiyecek, getirirdim çadırın yanına. Biz de o doyması için orada bıraktık.
Ama bizim burada da böyle kurtlar fazla gözükmüyor ama gerçekten çok var. Kurtlar buralarda çok varlar. İnsanlara fazla denk gelmiyorlar işte. Zaten öyle akıllı hayvanlar ki tam böyle insanların tam da uyuduğu saat 2'de veya 3'te o zaman saldırıyorlar. Diğer hiçbir zaman saldırmıyorlar. Tabi fırsat buldu mu gündüz bile saldırıyor. Ama fırsat bulmadığı sürece saat akşam 2-3 arası olmadı mı kolay kolay saldırmıyor. Bekliyor, tam bir fırsat buluyor. O da biliyor sonuçta insanların o saatte uyuduğunu. O da o saatte saldırıyor. Ama uzaktı, yakın olsaydı köpekler asla izin vermezdi. Çünkü küçüklüğünden beridir hep çadırın yanında annesini bağlardık. Hiçbir şey de olmazdı. Zaten görüyorsunuz. Bakın sabahtır. Yeni bakın güneş yeni doğdu. Yani bir saattir koyunları gerçekten bakın yukarı doğru getirdim. Otlar yok. Gittik ta o aşağıda kurtların tayı yediği yerden ta buraya kadar yine bir saatte yarım saatte döndüm. Otlar yok. Koyunlar baya bir dağılıyorlar etrafa, toplaması bile çok zor oluyor. Otlar yok işte bak. Burada hiç ot yok. Koyunlar gelmiş mecburen otluyorlar. Sonuçta biz de onun iyiliği için istedik. Biz de dedik otlasın, çabuk büyüsün, günahtır. Eve de gittiğim gün götürüp ta yeşilliğin içinde bağlıyorum. Dün evdeydim. Götürdüm bizim bahçenin ta içinde bağladım. Bugün 4-5 tane koyun koca geliyor.
Buradaki koyun da koça geliyor. Az önce o koç buradaki koçu görünce hemen de gelip o koyunu aldı. İşte akşam oldu. Köpekler iz peşindeler. Herhalde yine de kurtlar geldi. Bu gece ortalık sakindi. Aslında bir iki kere köpekler bu aşağı doğru geldi, havladılar. Ama biz bir şey göremedik. Evet, videomuz bu kadar. Destek amaçlı abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.